Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi böyle bir eril dişil karşılıklı konuşturma yapacağız arkadaşlar. Böyle kısa ve öz düşünceleriniz nedir? Dişillerin erillere söylemek istediği nedir? Erillerin dişillere söylemek istediği nedir? İletişiminiz olsun olmasın, e, zamansız bir zamana niyet alarak bu açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, sadece niyetinizi tutmanız, kalbinizden, gönlünüzden dileklerinizi geçirmeniz yeterlidir. Ee, benim sevgili dişillerimin kartı, erillerimin kartı. Evet arkadaşlar, enerjinizi gönderin. Aklınızdan geçen kişinin niyeti nedir, düşünceleri nedir, ne yapmak istiyor, ne durumda, ne durumda, ne durumdaydı, şu an ne durumda, ileride ne durumda olacak? Düşünceleri, fikirleri ne olacak, hisleri ne olacak? Önce klasik tarotumu açacağım, sonra aşk destemle destekleyeceğim ve Katina'dan da çekebilirim. Çünkü bu eril dişil aşk açılımı arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili erillerim ve sevgili dişillerim. Sırasıyla kartlarını açacağım. Bu böyle bir karşılıklı duygu okuması gibi, bilinçaltı okuması gibi bir şey olacak. Siz niyetlerinizi tutun, kalbinizden, gönlünüzden geçirin ve istediğiniz cevapları inşallah almaya niyet edin. Siz size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin arkadaşlarım. Ee, niyetimize dahil olmak için abone olmanız yeterlidir. Evet, haydi bakalım sevgili dişiller. Sizin için açmaya başlıyorum. Burası sizin kısmınız arkadaşlarım. Hayatınızda neler oluyor, neler düşüneceksiniz, neler düşünüyorsunuz, neler yaşayabilirsiniz? Hepsine niyet alabilirsiniz. Evet. Burası dişillerimin bölümü. Burası da sevgili erillerimin bölümü. Hmm, eriller. Güzel güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu klasik tarotumla açtığım bölümü yorumlayacağım. Karşılıklı olarak ne düşünüyorlarmış? Şu an hangi enerjide eriller, dişiller, hangi duyguda, hangi düşüncede ya da planları ne, buna bakacağız. Sonra diğer destelerinden duyguları için destek alacağım. Evet sevgili dişiller, bakın.
Diyor ki ikili bir vakitten beri ikilemde kaldığın bir konu var. Ya bir baskı altındasın, ya baskı altında kaldın, ya aklın karıştı. Ama diyor ki ikili bir vakitten beri endişedesin, şüphedesin. Böyle aklındaki kişiye karşı, karşılıklı bu konuşmalar. Diyorsun ki sana karşı ilişkimde bir şeyleri askıya aldım. Yani bir şeylerin beklemesi gerekiyor, durması gerekiyor dediğim bir süreçten geçiyorsun. Ve diyor ki bu sebepten dolayı da o enerjilerden birazcık uzaklaşmışsın. Yani belki aranızda geçen bazı sıkıntılar oldu. Belki bazı ka- ka- e, kaoslar oldu böyle aranızda. E, diyorsun ki halletmem gereken daha önemli sorunlar var. Yani evet, evet seni seviyorum. Neden diyorum bunu? Enerjinizi öyle aldığım için arkadaşlar. Evet, sevginiz var aklınızdaki kişiye ama hani şu enerjidesiniz. Çok yıprandım, çok yoruldum, çok uğraştım, çok çabaladım ama e, bir şeyleri askıya almam gerektiğini anladım. Ve bu sanki böyle mecburi bir gidiş gibi arkadaşlar. Hani çok gönüllü yaşamadım da mecbur bırakıldım diyorsunuz. Ya da aklınızdaki kişi sizi buna mecbur bıraktı hareketleriyle. Ve e, şimdiki zamanda sevgili dişiller, bakın hayatınız böyle iken, kendi içinize kapanmış bir durumda iken diyor ki başka bir manada, bu maddi bir anlamdır, haneyle alakalı bir durumdur. Başka bir manada yükselişin var. Bir güçlenmen söz konusu. Çünkü İmparatoriçe kartını verdi bana merkezde. Ve bunu da, bu yükselişin de bir erkeğin desteği sayesinde olacak dedi. Nasıl bir destek? Sana bir imkan sunabilir, sana bir iş imkanı sunabilir, sana belki böyle önünü, hayatını, yolunu çizebilmen için daha mantıklı yorumlar yapabilir ama olgun bir karakterde erkek. Bu kişiden bir destek alacaksın dedi. Ve diyor ki bu destek kalbin ne kadar kırık olursa olsun daha güçlü ve karşı tarafa hesap soracak kadar güçlü olmana sebep olacak. Bu destek senin ayağa kalkmana sebep olacak. Şu an ruh halin birazcık yıkım içerisinde olsa da diyor ki bu destekle yüzün gülüyor. Bakın Joker kartım arkadaşlar. Diyor ki şans senden yana sevgili dişilim. Ve e, bu durum, bu yükselişin, bu destek ya da bu yaşadığın ortamın konfor alanının yükselmesi senin kıskanılmana sebep olacak. Hem aklındaki kişi tarafından hem hayatındaki diğer insanlar tarafından. Benim sevgili dişillerim, bu ara daha çok kendi hayatınızla ilgileniyorsunuz. Evet, bir gönül kırgınlığı var karşı tarafa ama sanki hani böyle e, odaklanmam gereken de başka yerler var Güçlenmem gereken başka konular var dediğiniz bir durumdasınız. Peki aklınızdaki kişiye bakalım diyeceğim. Hayır, öyle demiyorum. Neden? Çünkü beni izleyen sevgili eriller var. Aklınızdaki kişi burası. Şimdi beni izleyen sevgili dişillerimin aklındaki kişi, yani erillerin kartına geldik. Arkadaşlar eriller diyor ki evet, geçmişte maddi anlamda ben de bir darbe yedim. Belki umduğuma ulaşamadım. Belki bekledim, çabaladım olmadı. Kendi içinde maddi bir sıkıntıdan bahsediyor bana. Kupa sekizlisiyle diyor ki uğraştım, uğraştım, uğraştım olmadı. Ama buradaki kart bana şunu söylüyor. Birazcık daha uğraşması gerekiyormuş ki vazgeçmiş, enerji olarak yorulmuş. Ve diyor ki onun bu vazgeçişinin, onun bu çöküşünün sebebi yanında, yakınında, yöresinde kan bağı olan bir kişinin enerjisinden kaynaklı dedi. Ama ikili bir vakit içerisinde aklınızdaki kişinin bu maddi sıkıntısını çözeceğini, daha çok aydınlanacağını ve daha çok rahatlayacağını söyledi. Ee, ve şimdiki zamanda bana diyor ki eriller arkadaşlar, sevgili eriller, benim dediğim olacak. Ee, yani bir hareket var, tamam mı erillerde? Ee, eriller kılıç şövalyesi, şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve tılsım beşlisiyle bakın. Görüyor musunuz? Kadın kaçar, erkek kovalar modunda. Diyor ki ben şifalandım, sıkıntılarımı çözdüm. Ama sen varsın gündemimde. Yani şu an gündem enerjisinde e, dişilinin olduğunu söylüyor. Ve diyor ki bir hareket, bir harekete geçmem lazım, bir hareket etmem lazım. E, ama diyor ki e, ben e, diktatör bir insanım. Ben dediğim dedik bir insanım. Evet, bu ilişkide bir barış sağlanmalı ama benim istediğim şartlarda, ama benim istediğim şekilde, benim yönettiğim şekilde. Yani o kontrolü elden kaybetmemem gerekiyor dedi. Ve önümüzdeki süreçte arkadaşlar erillerin gerçekten bir güçlenmesi söz konusu. Böyle canlarını yakan bir mevzu var arkadaşlarım. Hayatıyla alakalı canını, canını yakan bir mevzu var. Ve diyor ki e, o uykusuz gecelerin, o canımı yakan konuların sonuna geldim. E, güçleniyorum artık dedi. Önümüzdeki süreçte erilleri bir güç bekliyor arkadaşlar. Her e, yani karşınıza çıkıp kendinden emin bir şekilde konuşacağını söyledi. Ve diyor ki aslında onun niyeti, erilin niyeti artık yuva kurmak. Çünkü neden? Kupa onlusu kartını verdi bana arkadaşlarım. Diyor ki evet güçlendim. Evet o sıkıntıları attım. Sorunlarımı çözdüm. Artık o yuvayı kurmam lazım. Ya da o adımı sana karşı atmam lazım dedi. Sevgili erillerin düşünceleri de bu şekilde olacakmış. Peki o zaman arkadaşlar aşk kartlarına sormak istiyorum ben. Haydi bakalım. Dişil enerji.
Şu an e, ne diyelim? Ne düşünüyorsun eriline karşı? Şu an, an enerjisiyle düşüncen nedir? Korkuyorum dedi arkadaşlar dişiller. Korkuyorum. Yani e, kaybetmekten korkuyorum. E, ya da sana yanlış yaptım, bu yanlışların çıkmasından korkuyorum. Kaygılıyım, tedirginim. E, bir daha eski düzenimize gelememekten şu an, an enerjisiyle korkuyorum dedi dişiller. Ve diyor ki e, korkuyorum, endişeliyim, kaygılıyım. Bir taraftan da e, haksızlığa uğradım. Ben haksızlığa uğradım. Bu haksızlığın yerine gelmesini istiyorum dedi. Şu an adalet bekleyen, ilahi adalet bekleyen dişillerim çok fazla arkadaşlar. Ve enerji olarak da diyor ki korkuyorum, evet adalet bekliyorum ama e, artık diyor yani bir şeyler çözülsün istiyorum. Bir şeyler, bütün sorunlar böyle bir çözüme ulaşsın istiyorum dedi. Ve diyor ki bu sebepten dolayı ruhsal olarak çok tedirginim dedi. Peki sev, çok pardon, burası dişiller için arkadaşlarım. Dişiller. Dişiller e, korkuyor, tedirgin, e, kaybetme korkusu var, üzgün. Bu tarafa bakıyorum ya, direkt e, eriller diye konuştum galiba. Hemen toparlıyorum. Üzgünüm diyor, bir haksızlığa uğradım ve bu haksızlığın şifalanmasını istiyorum. İlahi adalet istiyorum dedi. Ama bunları düşünürken de seni tamamen kaybetmekten çok korkuyorum dedi. Peki erillerin şu an an enerjisiyle düşüncesi neymiş? Sessizlik içindeyim diyor. Şu an bende sessizlik hakim. Ee, dışarıya kulağımı kapatmaya çalışıyorum. Bir şeyleri içimde çözmeye çalışıyorum dedi. Ve diyor ki bir gerçek var. Erillerin hayatında bir işin aslını astarını bilmediğini, bunun peşinde olduğunu ve bu işin aslını astarını geç de olsa öğreneceğini söyledi. Diyor ki ben o hakikatin peşindeyim. Peki güncel olarak ne düşünüyorsun dedim. Hakikatin peşindeyim. Evet, sessiz bir duygu düşünce içerisindeyim. İçten içe hesap yapıyorum, kitap yapıyorum, düşünüyorum. Ama seni de çok merak ediyorum dedi eriller an olarak. Diyor ki ne yapıyorsun, ne ediyorsun, neredesin, kiminlesin, nasılsın? Senin her anını, her dakikanı fazlasıyla merak ediyorum dedi. Peki bakalım sevgili dişillerim, kalbinizden geçen nedir? Diyor ki sakladığım bazı şeyler var. Bilinmesini istemediğim, açıklanmasını istemediğim ya da senin bilmeni istemediğim. İşte bu sırların ortaya çıkmasını istemiyorum ve bu sırlar benim şahsi meselelerim dedi dişiller. Ve e, kalbimde diyor ki kalbimde sen takılı kaldın. Ben de geçmişte takılı kaldım. Seninle yaşadığım günlerden, anlardan kurtulamıyorum. İnanılmaz derecede özlemini çekiyorum dedi dişiller.
Ve e, evet, bir irtibat kurma isteği var dişillerde. Diyor ki ya haber gönder ya ben haberleşeyim ya ben icraata geçeyim. Yani beklediğim bir haber var. Bu haberin bir an önce bana ulaşmasını temenni ediyorum dedi arkadaşlar. Dişiller haberleşme, irtibat kurma, iletişim çabasında şu anda. Kalplerinden bu istekler geçiyor. Peki erillerin kalplerinden neler geçiyormuş? Eriller diyor ki karmaşanın içindeyim. Yani e, sen benim güvenli limanımdın ve ben o limana sığınmıştım. Şu an kendimi kargaşa içinde hissediyorum dedi. Kalben. Ve diyor ki ben de özledim. Arkadaşlar çok güzel geldi. Ben de özledim diyor. Ee, içten içe o kadar yanıyorum ki diyor. Yani bunu sana anlatamam. Ve kavuşamamaktan dolayı inanılmaz üzüntü duyuyorum dedi. Eriller. Hmm, kalpleri yanıyor. Zaten merak ediyorlar. Kalben de çok e, özlüyorlar. Ve evet, dediğimiz gibi bakın burada dedi ya kontrol bende olsun diye. Bakın kontrol kartını verdi bana eriller. Diyor ki kalben evet adım atacağım. Ama ben diyor bu saatten sonra e, bilinmeyenin yarattığı endişe ve üzüntüden uzak durmak istiyorum. Yani bu ilişkide sana karşı bir adım atmak ama kontrolü tamamen elime almak istiyorum dedi arkadaşlar. Peki o zaman diyeceğim ki bizim için, e, bizim için önümüzdeki süreçte sevgili dişiller, bizim için planın nedir? Bu ilişki için planın nedir sevgili dişil? Diyor ki geri çekilmek istiyorum şu an, içime kapanmak istiyorum ve gelmeni bekliyorum. Hmm, dişiller nazda niyazda arkadaşlar. Diyor ki enerjimi de gücümü de toplamaya çalışıyorum dedi. Ve diyor ki böyle birazcık daha güçlenmem lazım. Sanki böyle olaylara e, yanlış taraftan baktığımı hissediyorum. E, ama e, sanki dişillerin karşısına başka bir ihtimalin, başka bir insanın çıkma ihtimali de var. Diyor ki olaylara farklı açıdan bakmak istiyorum ama artık sen konusunda e, olmalı mısın, olmamalı mısın? Kararımı vermek istiyorum. Sanki dişiller diyor ki evet özlüyorum, seviyorum ama hep mi acı çekeceğim? Yoksa bir yerde mutlu olacak mıyım? Artık bu kararı verip bir yol seçmek istiyorum. Ve bu yolu seçmek için gelmeni bekliyorum dedi. Peki erillerin e, önümüzdeki süreç için planı nedir?
Diyor ki güçlü durmaya çalışıyorum. Evet, sana güçlü gözükmeye çalışıyorum. Evet ama toprağa sağlam basamıyorum dedi. Ve diyor ki içim ayrı, dışım ayrı. Yani içimdeki duyguları serbest bıraksam aslında bütün sorunlar çözülecek. Ve e, aslında diyor hani duadır, ibadettir, ritüeldir, istektir, bunların hepsini yapıyorum ama görüyor musunuz şu güvercini arkadaşlar? Eril size bir haber gönderecek. Önümüzdeki süreç için planın nedir dedim bana. Diyor ki eriller, e, dişilime haber göndereceğim. Benden giden bir haber olacak ve bu ikimizin şifalanmasına sebep olacak dedi. İnşallah da öyle olsun arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Sadece bu ilişkide biliyorsunuz ben Rumi'yi çok severim. Bu ilişki için ortak enerjide, ortak enerjide gelecek adına sevgili Rumi size ne söyleyecek? Sevgili erillerim, sevgili dişillerim. Ortak enerjide gelecekte ne yaşayabilirsiniz? Rumi'den almak istiyorum. Evet, e, bakın Rumi diyor ki e, bir şeyleriniz ortak e, ve diyor ki bakın her iki tarafta kendinizin kıymetini bilmeniz gerekiyor. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçeyim. Her iki taraf için de söylüyor bunu. Kendinizin kıymetini bilmeniz gerekiyor. Ve bazı şeyler size sunuluyor. E, zevkler ve hoş renkler, e, mutluluklar e, ruh içindir. Ve bu tamamen size gelecektir dedi. Ve evet, e, bunu beni izleyen taraf sen al kabul et. Ortak enerji için çektim ya. Beni izleyen erilse de, beni izleyen dişilse de lütfen al kabul et. Bakın ne diyor? Karşı taraftan bir hamle var. Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Yani sevgili izleyicilerim, sevgili abonelerim diyor ki e, kalben bir rahatlık yaşayacaksın. Evet, Allah sana bu rahatlığı versin. Zaten sen istediğine ulaştığında bu rahatlık verecek ve zaten bu rahatlık sana geliyor dedi. Yani senin aklındaki kişinin sana gelmesi ise senin mutluluğun, senin rahatlığa kavuşman. Evet, o sana oluyor, o kapılar sana açılıyor dedi. Hadi bakalım, çok güzel bir açılım oldu karşılıklı. Siz ne tarz ve hangi açılımları istiyorsanız onları yorumlarda da belirtebilirsiniz arkadaşlarım. Ben genel olarak böyle aklıma hangisi eser, hangisinin enerjisini hissedersem onu yapmaya çalışıyorum. Bir de daha çok yorumlarda ve Instagram'da isteyen arkadaşlarımın isteklerine göre yapmaya çalışıyorum. Sizin isteklerinize de önem ve değer vereceğim. Zaten YouTube'da yapılan yorumların özellikle hepsine, istisnasız hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Yargılayan arkadaşlarım da, öven arkadaşlarım da kim olursa olsun hepsine Tek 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 cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlarım. Çünkü sizlerin her bir tanesi benim için gerçekten çok değerli. Ben sizin enerjinizle açılım yapıyorum. Sizin de hayatınıza şifa olarak dönsün inşallah. Evet arkadaşlarım, kolektife bir bakımdı. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.